Merhabalar, yine ben. Ee, bugün benim için çok zor olan bir konuyu konuşmak için buradayız. Buradayım ya da en azından ben. Ee, erkeklerin kadınlara yönelik şiddeti üzerine biraz konuşmak istiyorum. Birkaç aydır bunun medya taramalarını yapıyorum. Aslında önceden iş yerim için yapıyordum ama ayrıldıktan sonra da içimden bir ses bunu yapmaya devam etmem gerektiğini söyledi. Ee, belki de mücadele gücümün e, o gücü koruyabilmek için <clears throat> ama bunu yapıyor olmak beni gerçekten çok yoruyor. Özellikle bunun analizini yapmaya çalışmak da beni epey yordu. Size bir tablo bırakacağım şuraya bir yere. Bilmiyorum <laughs> nasıl bırakacağım. Ee, öncelikle arada bir duraksayacağım. Bu videoda daha fazla duraksayacağım. Arada su ve kahve içmek için duracağım. Çünkü duygularıma hakim olamıyorum ve karşınızda ağlamak istemiyorum. Ben her şeye ağlayan birisi olduğum için, çok kolay ağlayan birisi olduğum için daha doğrusu hemen gözlerim dolar. O yüzden daha önceki videolarda, video denemelerimde biraz kızardı. Aslında bu konuya karşı da ne, <clears throat> ne konuşacağım, ne düşüneceğim gerçekten bilmiyorum. Sadece e, sayıların görülmesi yeterli gelmiyor galiba bize. Bu aslında medya taramasını zaten Bianet ve e, Anıt Sayaç yapıyor. Hani onlarınkinden çok bir farkı yok. Sadece aslında e, onlarınkinden farkı şu. E, diyelim ki e, onlar sadece kadınları sayıyorlar. İşte bir baba iki kızı bir oğlunu öldürdüğünde orada sadece iki kız alınıyor listeye. Ben o erkek çocuğunu da almak istedim, dahil etmek istedim. Ya da işte geçen ay mesela bir damat kaynanasını, kayınbabasını, kayınbiraderini ve karısını öldürdü. Ee, Anıt Sayaç'ın ve Bianet'in listesinde sadece kaynana ve kayınbaba, şey kaynana ve e, karısı var o kişinin. Ben kayınbabayı ve kayınbiraderin de o listede olması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü aslında sadece bizi öldürmesi değil ki problem. Sevdiklerimize yönelen şiddet de bize yönelmiş bir şey ve biz, bize yönelik bir şey. O yüzden onların da olması gerektiğini düşündüğüm için bu medya taramasını yapıyordum. Tam sayıları görmek için. Ee, ya hikayeleri bilince bir defa çok korkunç. Yani Haziran ayında toplamda e, şöyle Haziran ayında otuz bir tane kadın öldürüldü. Ben burada şeyi çıkardım. Normalde Anıt Sayaç ve Bianet'te Urfa'daki şey pardon Mardin'deki muhtarlık kavgasında ölen bir hemcinsimiz vardı. Ben onu almadım. Çünkü orada vefat eden bir kadın erkekten gelen bir şiddet. Ama temel olarak kadına yönelmiş bir şiddet mi emin olamadığım için ben en azından kendi sayımımı almadım o kişiyi. Ee, bu ay toplamda otuz bir tane kadın, dokuz tane çocuk ve dört tane de adam e, öldürüldü. Yani kırk dört ediyor. Ve bunların faillerine baktığımızda çoğu koca, eski koca, boşanma aşamasındaki koca ya da flört ettiği kişi. Birkaç tane hırsızlık olayı var. Bunlara dahil etmemin sebebi de kadınlar kolay hedef oldukları için bize yönelik bir şiddet. Yani o evde seksen yaşındaki bir amca yaşadığında o eve girmek için belki iki kez düşünüyor hırsız da. Ama bir kadın yaşadığında daha kolay bir hedef olarak görüldüğü için bu hırsızlık olaylarını da dahil ettim. Yani e, listede çok çarpıcı şeyler var. KADES uygulamasına basmasına rağmen öldürülen bir kadın var. E, adam evde rehin alıyor. Yani o uygulamaya basılmış ya, polis evin kapısına kadar gidiyor. Kadın yanlış arıyor ve yanlışlıkla bastım dedirtiyor o şahıs. Polis gidiyor. Yani uygulamaya ve bu kadının uzaklaştırma kararı da var. Bir de e, zannetmeyin ki bu kadınlar e, şey işte çoğu işte lise mezunu, belki okuma yazması bilmeyen, e, ekonomik özgürlüğü olmayan kadınlar öyle değildi. Yani içlerinde mali müşavir olanlar var. E, neydi? Bir mes yani gayet güçlü konumda olan kadınlar da var. Bunlar da şiddetin e, kurbanı olabiliyorlar. Burada uzaklaştırma kararı olmasına rağmen öldürülen kadınlar. Yani e, bu insan, bu arada uzaklaştırma kararı almamış birçok kadın da var ama daha önce şiddet görmüş. Yani bir kadını dövmenin şeyi yok, karşılığı yok ki. E, ve birçok kadın korunma kararı almasına rağmen korunmayacağını bildiği için bu kararı alma gereği de duymuyor. Ya da o kişiyi daha da saldırganlaştırmak istemediği için özellikle almıyor. Çünkü korunacağına yönelik in- inancı yok. Zaten beni öldürecek diyor. Yani e, bunu söyleyen birçok kadın var.
Ee, kadınlardan birisi sanırım e, Belgin'in bir paylaşımını e, alıp Belgin benim hayatımı, Bergen benim hayatımı görse e, benimkinde iyi film olduğunu söyler gibi bir şey yazıyor. O da farkında. Sonunun da farkında ya. O kadar yaralayıcı ki. Yani bu kadınların birçoğunun sonunun farkında. <coughs> Ee, bu listede on beş yaşında bir çocuk var. on beş yaşındaki eski erkek arkadaşı tarafından öldürülmüş. Yani bir eğitim problemimiz var. Çok yani inanılmaz ortada. Ee, siz eğer e, erkekleri sen erkeksin, her şeyi yapabilirsin ve her şeyi yapmak hakkın diye yetiştirirseniz bir gün yetiştiren sizlerin de başınıza benzer şeyler gelecek. Sevdiklerinizi kaybedeceksiniz. Ya şu an Temmuz'un dokuzundayız. Ee, şimdiden dokuz on tane daha cinayet işlendi. Ee, hız kesmiyor. Yani her yıl daha da artarak devam ediyor. Çünkü infaz yasaları inanılmaz yetersiz. Mesela e, bu ayki vefat eden kadınlardan birinin kocası oğlunu dövdüğü için cezaevinden çıkıyor. altı ay içeride yatıyor ve çıktığında çıktıktan sonra geliyor kadını öldürüyor. Cezaevinde yatması sadece onu özgürlüğünden mahrum bırakmak mı? Yani bir yere koyuyorsunuz ve orada öylece duruyor mu? Evet, öylece duruyor. Yani amacı ıslah etmekse farklı şeyler de denenmeli. O kişiler psikolojik destek almalı, bir şeyler yapılmalı. Ama siz onu bizim aramızdan alıyorsunuz. Bunu da yapıyorsanız tamam, en azından bunu yapıyorsanız da yapın ama onu orada tutun o zaman. Yani siz onu orada tutup iki yıl orada tutmanın hıncıyla onu tekrar aramıza salacaksanız hiç rehabilite etmeden bunun bir yararı olmuyor. Çıktıktan sonra tekrar öldürülüyor. Yani bir kadın var mesela, iki yıl önce evlilik teklifini reddettiği adam tarafından başka biriyle evlendi diye öldürüldü. Yani hani her bir olay o kadar can sıkıcı, o kadar üzücü ki gerçekten insanın e, sağlıklı kalması imkansız. Yani gerçekten aklım almıyor. Bursa'da bir baba üç çocuğunu öldürdü. Eşi onu terk etti diye. Bir de de Eskişehir'de kızını ve oğlu şey e, torununu öldürdü. Yani bu ay Bu ay gerçekten çok feci bir ay Temmuz ayı. Çünkü birkaç tane böyle cinnet geçirip evindeki insanları katleden kişilerin haberleri var. Ee, çok kötü. Yani gerçekten çok kötü ve e, bir sürü çalışan kurum var. Çalışan, ya bunlar nasıl engellenir diye. Ama bir şekilde hiçbir şey yapılmıyor bununla alakalı olarak. Kamuoyu mu oluşturamıyoruz? Neden böyle oluyor? Farkında mı değiliz bilmiyorum. Ne zaman farkında olacağız? Ailemizden birine zarar geldiği zaman mı dur diyeceğiz? Bunu da bilmiyorum. Yani bu ülkenin yarısı kadın. Şu an otuz beş kırk milyon kadın nüfusuna sahip bir ülke. Ve bu ay otuz bir tane kadın öldürüldü. Yani dokuz tane çocuk öldürüldü. Ama kimsenin umurunda değil. <laughs> Çok garip ya. Ölenler ölüyor. Kalanlar aynı yerden devam ediyor. Bu yüzden bunu yapmaya devam etmek istiyorum sanırım. Yani bir şeyler aynı değil. Birileri için hayat gerçekten değişiyor. Ama o değişim sana sıçrayana kadar hiç e, bunu umursamayacak mısın? <clears throat> Bir tane kadın e, flört uygulamasından tanıştığı bir kişi tarafından öldürüldü. Ya <clears throat> hani öldürdüm, öldürüp işte sa- saçma sapan bir şekilde onu sarıp denize atıp kurtulmaya çalıştılar. Hani bir insanın naaşına da bir saygı duyulur. Asla o saygıyı da duymadı. Çünkü onun için bir kıymeti yok ki. Yani her şeyi yapabileceğini kendinde hak görüyor. Öyle yetiştirildi. Ya bu flört uygulamaları hakkında evet, şu an oralardan tanışıyor insanlar. Oralardan insanlarla buluşuyor. Bu yapılsın, buna karşı değilim ama kendinizi koruyacak şekilde devam edin. Ya gerçekten herkesin içinden bir manyak çıkabiliyor. Yani e, güvenmeyin ya, özellikle mesleklerine bakıp güvenmeyin. Yani bu ay mesela polis, üsteğmen, e, yanlış hatırlamıyorsam hakim miydi? Yani eşlerini öldüren insanların meslekleri bunlar. Öldürülenlerin meslekleri benzer. İşte Serap Hanım sanırım mali müşavir gibi bir şeydi. Yani zannetmeyin ki sizin başınıza gelmez. Herkesin başına geliyor. Ve sadece o manyakla karşılaşmanıza bakıyor. Çünkü adam kendinde her şeyi hak görüyor. Kendinizi koruyun. Evinizin bilgisini vermeyin, iş yeri bilginizi vermeyin. Ya evinize bırakmasın, evinizden almasın tanımadığınız birisi. Yani kadınlardan birisi iki yıl boyunca, ya iki yıl içerisinde belki iletişimi yok o adamla. iki yıl önce evlilik teklifini reddetmiş. Öldürüldü ya. Yani senin ben seninle olmak istemiyorum deme hakkının olmadığını düşünüyor adam. Böyle bir zihniyet.
Yani hepsi kişisel olarak zaten çok yorucu. Yani e, Ankara'da bir kadın çocuğuyla beraber öldürüldü eşinden boşanmak istediği için. Her hikaye gerçekten bir dram. Ama benim problemim e, aslında yani drama, bunu nasıl anlatayım bilmiyorum ama niye bu kadar sessiziz? Niye hiçbir şey yapılmıyor? Veya e, neden bu insanlar sürekli aramızdan çıkmaya devam ediyor? Ya demek ki bizim yetiştirme sistemimizde de bir sıkıntı var. Biz de böyle yetiştiriyoruz. Bir şeyleri değiştirmemiz gerekiyor. Bunun bir farkına mı varmamız gerekiyor? Ne yapacağız bilmiyorum. Ama kadınlar için böyle bir e, dünyanın var olması beni gerçekten çok üzüyor. Nasıl derleyeceğiz, nasıl toplayacağız onu da bilmiyorum. Önerileriniz varsa konuşalım. Şunu yapalım diyelim, bunu yapalım diyelim. Yani eylemler mi yapalım? Kadın örgütlerinde daha mı sıkı örgütlenelim? Ne yapalım bilmiyorum ama bir şeyler yapalım ya. Vallahi bu eylemsizlik beni öldürecek. Bu eylemsizlik bizi öldürecek. Ve bu sefer öldüreceği vergilerdeki gibi, şuradaki gibi, buradaki gibi şey olarak kullanmıyorum. Metafor olarak kullanmıyorum. Gerçekten öleceğiz. Yani o kadar vahşileştiler. O kadar her şeyi kendilerine hak gören bir <clears throat> yere geldiler ki. Biz sadece biz olmak istediğimiz için, daha güçlü olmak istediğimiz için, e, bu hayatta var olabilmek, var olmayı istediğimiz için öldürülebiliriz. Ve bu gün geçtikçe de bu ülkenin kanıksadığı bir şeye dönüşüyor. Bunu kabul etmek istemiyorum. Birçoğunuz da kabul etmiyor biliyorum. Ee, ama kendi içimizde şunu yapalım en azından. Ee, şiddet uygulayanı toplumca ötekileştirelim. Bir de bunu deneyelim. Yani şiddet uygulayan devletten bir ceza görmüyorsa bile bir şekilde şiddet uyguladığında bunun bir karşılığının olacağını bilmeli. Bir işte çalışamamalı. Mesela şiddet uygulayan birinin e, bence iyi markalarda bir yerlerde işi yok yani. Şiddet uygulayan bir doktorun hastanede işi yok. Şiddet uygulayan bir hakimin e, kıdemde yükselme almaya hakkı yok. Ya bunların bir şekilde cezası olması lazım. Yani e, bir şekilde yapılmaması lazım ya. Gerçekten artık söyleyecek kelimem yok.
<sighs> Tabloyu yine bırakacağım. Bakın, eski koca, koca, saplantılı aşık. Hep böyle. Hep bize en yakınlarımız zarar veriyor. Dikkat edin. Tetikte olun ve asla e, şiddeti affetmeyin ya. Şiddet bir kez geldiğinde hep gelecek. Ve psikolojik şiddet, fiziksel şiddet, e, duygusal şiddet, bunların hiçbirinin birbirinden farkı yok. Hiçbirine toleransınız olmasın. Ya en değerli sizsiniz. Yani kendi değeriniz dışındaki bir değeri kabul etmeyin. Yani size, sizin size verdiğiniz değeri vermeyin. Hiç kimseyi yanınızda tutmayın. Umarım iyi insanlarla karşılaşırız. Umarım bunlar devam etmez. Kadınlara özgür, mutlu yaşadıkları bir dünya diliyorum. Umarım hepimize böyle bir dünyada yaşamak nasip olur. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.